Siz de izlediğinizde hayran kalacaksınız kesin.
Eğitilemeyecek bir köpek var mı? İmrenerek böyle baktım. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum.
O benim köpeğimmiş gibi iki yıl elimde bir iple, hayali bir köpekle gezdim. Basından da takip edilen Covid on dokuz dedektör köpek projesi en son yaptığımız proje.
Ee, şu an e, Tarkan Özvardar hocamızın yanına doğru yola çıktık. E, bugün e, Tarkan hocamızın yanına gideceğiz ve köpek eğitmenliği hakkında, köpekler hakkında, Covid dedektör köpeği hakkında birkaç bilgi alacağız kendisinden.
Bu arada sizi tanıyalım.
Ben Simge, veteriner hekimim ben de. iki bin on beşte Ankara Üniversitesi'nden mezun oldum. üç senedir burada çalışıyorum. Hem burada veteriner e, kontrollerini yapıyorum kalan köpeklerin. Genel kontrollerim, sıkıntı var mı yok mu? Hem de eğitimlerine dahil oluyorum.
Şu an Köpek Koleji'ndeyiz. Tarkan hocamızı bekliyoruz. Ee, Simge Hanım da sağ olsun bizimle çok güzel ilgilendi.
İlgilenmeye de devam ediyor.
Birazdan o da yanımıza gelecek zaten tekrar. Ee, onun dışında burası çok güzel bir yer, değil mi?
Muhteşem bir yer.
Evet, çok yeşillik, çok güzel bir yer.
Güzel bir e, eğitim alanı oluşturulmuş.
Çok güzel bir eğitim alanı. Evet. Zaten burada şu an e, hali hazırda iki üç köpek eğitim alıyor. Biraz önce biz girerken de hocalar yine muhtemelen e, eğitiyorlardı. Çok tatlılar hepsi, hepsi bize hoş geldin dedi. Bence çok şeker ve sıcak bir yer.
Merhabalar, bugün Ankara'da Ankara KöpekKoleji Köpek Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde Tarkan Özvardar hocamızın yanındayız. Merhabalar hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim sizler.
Biz de iyiyiz hocam.
Hocam hemen sorularımıza geçmek istiyorum aslında. Tabii. Çünkü sorulacak çok sorumuz var. Ee, ilk sorumuz olarak Tarkan Özvardar kimdir? Bunu kısaca zaten biliyoruz da hocam. Kısaca yine de bir e, bahsedebilirsek çok mutlu oluruz.
Tabii hızlıca anlatayım. Ee, İzmir doğumluyum, Karşıyaka, İzmir Karşıyakalıyım. Ee, üniversite hedefiyle Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesine geldim ve Veteriner Fakültesini tamamladım. Geldiğim andan itibaren zaten geliş hedefim oydu. Köpek davranışları ve köpek eğitimi üzerine çalışma yapmak istiyordum. Yani gelecekteki idealim buydu. Dolayısıyla da veteriner fakültesini seçmemin sebebi de buydu. Fakülteyle birlikte direkt başladı. İşte otuz senedir e, aynı şekilde e, programıma devam ediyorum. Yani e, köpek davranışları ve eğitimi üzerine çalışmaya devam ediyorum. Klinisyenlik yapmıyorum. Sadece davranış üzerine konsültasyonlar ve tedaviler ve rehabilitasyon programları yürütüyorum. Bizim bildiğimiz anlamda veteriner klinisyenlik yapmıyorum. Yani veteriner hekim olmama rağmen birçok derneğin kurucusu, başkanlığı, başkan yardımcılığı yaptım. Hala hazırda Köpek Irkları ve Bilimleri Federasyonu'nun hakemlerinden biriyim. Bunun haricinde Hürriyet Gazetesi yazarıyım. dört senedir. Ondan önce de Habertürk'te iki sene kadar köşem oldu. Halen Hürriyet'te devam ediyorum köşe yazılarıma. Bunun haricinde KöpekKoleji isminde bir YouTube kanalımız var. Oranın sürdürülebilirliği ve tabii ki Ankara Canine College Köpek Koleji'nin yönetimini devam ettiriyorum. Birebir çalışarak, sadece idari işler değil, aynı zamanda eğitimlere ve rehabilitasyonlara birebir katılarak ekibimle birlikte devamlılığını e, sürdürüyorum. Tabii birçok yurt dışı deneyimim oldu. Özellikle eğitim ve davranış üzerine. E, son zamanlarda birçok projeye e, ortak oldum. Son zamanlarda basından da takip edilen kovid on dokuz dedektör köpek projesi, en son yaptığımız proje Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile birlikte multidisipliner yapıda yaptığımız bir proje oldu. Bu şekilde hala devam ediyor aynı hızla. Şimdi e, Bodrum'da da bir şube oluşturma e, organizasyonumuz var. Sanırım bir sene içerisinde orası da hayata girecek.
Ee, çocukluğunuzda hayvanlarla aranız nasıldı? Unutamadığınız bir hayvanla ilgili çocukluk anınız var mı?
Var tabii ki. E, çocukluğumdan itibaren bu Doğumasal kökenli bir şey bile olabileceğini düşünüyor insan, her ne kadar mantıksız gelse de. Çünkü çocukluğumdan itibaren dikkatimi en çok çeken şey e, hayvanlar ve doğaydı, doğanın bütünüydü. Aslında imkan olsaydı benim olmak istediğim şey tabiat bilimciliğiydi. Ama tabii Türkiye'de öyle bir dal yoktu, öyle bir imkan da yoktu. Şimdiki gibi imkanlar da geniş değildi, yurt dışıyla e, konnekte olmak hedefli. E, dolayısıyla veteriner fakültesini seçtim. Tabii ki insan hayatına en endike olan canlı ve domestikasyonun, evcilleşmenin en üst basamağında olan canlı köpek olduğu için e, daha çok köpeklerle yakınlık kurdum. Tabii ki çocukluğumda da e, hatıram var, şöyle bir hatıram var. Bir iki yıl kadar hayali bir köpeğim oldu. Joe isminde, o zamanlar bir televizyon dizisi vardı benim çocukluğumda. Ee, oradaki oynayan köpeğin ismi Joe'ydu. O benim köpeğimmiş gibi iki yıl elimde bir iple hayali bir köpekle gezdim. Hani şimdi bir çocuk bunu yapsa muhtemelen e, psikolojik destek olmaya çalışır ailesi ya da destek aramaya çalışır. Tabii bizim şartlarımızda gülünüp geçilen bir olguydu ama iki sene o hayali köpekle yaşadım. Çünkü annem köpek beslememe izin vermiyordu. Ee, Yani o zamandan itibaren hep köpeklerle yakın oldum. Özellikle sokak hayvanlarıyla. Daha sonra da beni bu konuda tetikleyen, indükleyen zaten köpekler oldu.
Köpek eğitmenliğinin yanı sıra aynı zamanda veteriner hekimsiniz. Ee, bu eğitmenlikte size ne gibi avantajlar sağlıyor acaba?
Tabii çok büyük avantaj sağlıyor. Çünkü e, veteriner hekim olmak bu işin bilimsel altyapılı olarak organize edilmesinde çok büyük avantaj. Bir kere fizyoloji biliyorsunuz, anatomi biliyorsunuz, farmakoloji biliyorsunuz, biyokimya biliyorsunuz. Her şeyi e, yorumlamada bu size avantaj sağlıyor. E, çünkü davranış konusunda yapılan çalışmalarda özellikle patolojik risklerin elimine edilmesi bir veteriner hekim tarafından ancak yapılabilecek bir şey. Normal bir köpek eğitmeninin aklına hiç gelmeyecek şeyler sizin aklınızda halihazırda zaten olmuş oluyor. Tabii ki veteriner hekim olmak çok çok büyük bir avantaj eğitim konusunda ve tabii ki sizin davranış kökenli olmanız ve bilimsel altyapıya sahip olmanızı sağlaması açısından büyük fark yaratan bir şey veteriner hekim olmak.
Peki hocam şöyle bir sorum olacak. Eğitemediğiniz herhangi bir köpek oldu mu ya da eğitilemeyecek bir köpek var mı?
Şöyle düşünmek gerekiyor. Eğer e, gerçekten de bazı patolojik kökenli sebeplere dayalı ya da kimyasal kökenli sebeplere dayalı olmadıktan sonra her köpek eser miktarda eğitimi mutlaka tolere edecektir. Önemli olan nokta e, bu ayrımları iyi yapabilmek. İşte veteriner hekim olmak burada çok devreye giren bir şey. Eğitemediğim bir köpek olmadı ama eğitim dışı bıraktığım köpek oldu. Şöyle eğitim dışı bıraktım. Daha önce hayvan sahibinin bana yanlış datalar vermesi ve bazı şeyleri saklamasına bağlı hayvan sahibini samimi bulmadım ki bizim köpekle olan çalışmalarımızda hayvan sahibi çok önemli bir faktördür. Çünkü eğitimin içerisine dahil ettiğiniz bir faktör.
Eğer hayvan sahibiyle düzgün bir güven ilişkisi oluşturamıyorsanız zaten e, köpeği çalıştırmanız da mümkün olmayacaktır. Hayvan sahibinin samimiyetine güvenmediğim için bundan yirmi küsür yıl önce bir köpeği eğitim dışı bıraktım.
Ee, bir diğer sorumuz da ise ırk farklılıklarının eğitim üzerine etkisi var mı?
Tabii ki. Nasıl veteriner hekimlikte ırk predispozisyonu dediğimiz ırkın yatkın olduğu hastalıklar bize bazı ışıklar veriyorsa eğitimde de aynısı söz konusu. Çünkü seleksiyon dediğimiz olgu köpek ırkları içerisinde insan eliyle yapılan bir şey ve bazı ırklar bazı konularda selekte ediliyor. Şunun gibi düşünün, Kangal bizim milli köpeğimiz. Bu ırk senelerdir ne hedefli yetiştiriliyor? Sürü koruma. Ve seleksiyon bu anlamda yapılıyor. İşte sürüyü en iyi koruyan, dış etkenlerle en iyi mücadele eden köpekler kendi içlerinde üretiliyor, çiftleştiriliyor ve seleksiyon sağlanılıyor. Buna bağlı olarak da tabii ki yeni nesillerde bu konuda e, donanıma sahip olarak doğuyorlar, dünyaya geliyorlar. O yüzden ırkın yatkın olduğu şeyler var. Eğitim modelleri içerisinde de ırk yatkınlığına bağlı olarak organizasyon içerisine giriyoruz tabii ki.
Ee, hocam aynı zamanda davranış uzmanısınız. Köpek beden ve vücut dili davranışları hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten davranış altyapısı oluşturmadan eğitim ve yaklaşım söz konusu değil. O yüzden normalde eğitime gelen köpeklerde de isterse on tane Alman çoban köpeği olsun, on tane Golden Retriever olsun, hepsi bir birey. Dolayısıyla genelleme yaparak yaklaşmak doğru mantık değil. Hepsinin yaşantı modelleri farklı, hepsinin e, biriktirdikleri farklı. Özellikle bebeklik dönemi, kritik sosyalizasyon dönemlerinde neye maruz kaldıkları ya da kalmadıkları. Dolayısıyla hepsi farklı farklı bireyler. O yüzden e, yaklaşımda mutlaka davranış e, ön planda olması gerekiyor ve köpek davranışlarını genel anlamda bilmek gerekiyor. İnsana bu kadar yakın olması köpeği anlamamızda kolaylık sağlıyor ama bir yandan da insan manipülasyonunun altında fazla kalıyor olması da birçok davranış probleminin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. O yüzden e, davranışsal yaklaşım çok önemli ve köpeğin vücut dilini okumak çok önemli. Örneğin bir köpeğin piloerektal refleks göstermesi, işte tüylerini kabartması ne anlama geliyordur bunu bilmeniz gerekiyor. Havlamada vücut postürünü nasıl kullandığı bize farklı farklı sinyaller verir. Her havlama agresyon hedefli değildir. Her havla, havlama seremonik hedefli değildir. Vücudu bir bütün olarak düşündüğünüzde bizim işte o inspeksiyon diye öğrendiğimiz veteriner fakültesinde gözlem olgusu burada devreye giriyor ve vücut dilini iyi anlamlandırabildiğiniz zaman köpeğe yaklaşım ve metot geliştirme konusunda da fikir sahibi oluyorsunuz tabii ki.
Bir diğer sorumuza geliyorum hocam. Köpek beslemek isteyenlere özellikle şu hususlara dikkat etsinler.
Gerisi hallolur. Ee, dediğiniz bir şey var mı hocam?
Tabii aslında en başta bir canlının sorumluluğunu almak, bu Japon balığı olsa da fark etmez, bir canlının sorumluluğunu almak, buna hazır hissetmek, ortamınızı organize edebilmek çok önemli. Çünkü köpek insan hayatına entegre yaşayan bir canlı. Yani sorumluluklarınızı yerine getirmediğiniz takdirde kendi başına var olabilen bir canlı değil. Özellikle şehir yaşantısı içerisinde entegrasyonu çok kolay değil. Bu belli sorumlulukları gerektirir. Bir insan köpek edinmeden önce bazı şeyleri kendisine sorması gerekiyor. Alerjik bir bünyem var mı yok mu? Sonrasında çünkü üzülen hayvan oluyor. İşte üç hafta sonra benim alerjim çıktı deyip köpekten ayrılmak insanı insan açısından çok problem değil. Bu tip şeylerde ben hep köpeğin tarafında oluyorum. Çünkü insan kendini eğlendirip unutabilir. Ama köpek için aynı şey söz konusu değil. Ciddi travma oluyor. O yüzden alerjim var mı yok mu? Oturduğum apartmanda köpek beslememe imkan sağlamayacak bir takım kurallar var mı yok mu? Komşuluk ilişkilerinizin durumu, evdeki bireylerin hepsinin buna okey verip vermemiş olduğu, işte sizin sık seyahat eden biri olup olmadığınız, öfke kontrol probleminizin olup olmadığı, obsesif kompulsif bir bozukluğunuz, özellikle titizlik ve temizlik rahatsızlığı gibi bir şeye sahip olup olmadığınız gibi, bunu tabii genişletmek çok olasılık dahilinde e, kabaca anlatıyorum. Bunların hepsini çek etmiş olmanız gerekiyor bir köpeğin sorumluluğunu almadan önce ve en başta bir köpeği kendinize dost olarak edinmeniz gerekiyor. Sonuçta bizim köpek beslememizdeki ana hedef nedir? Dostluk ve işbirliğidir. Bir tür dışı canlıyla iletişime geçme isteğidir. Kendimize bir köle edinmiyoruz. Dolayısıyla yaklaşımın bu bağlamda olmasında fayda var.
Köpek sahiplerinin size en sık başvurduğu konu nedir ve bu konuda neler öneriyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Tabii çok tipik problemler vardır. Özellikle tuvalet alışkanlığı konusunda yaşanılan sıkıntılar bebeklik süreci içerisinde. Tabii bu enteresan bir konu çünkü tuvalet bir eğitim değil, bir yönlendirme metodudur. Yani fizyolojik olarak vücudu terk edecek çiş ve kakayı eğitemezsiniz. Sadece köpeği doğru zamanda doğru yere yönlendirirsiniz. O yüzden videolarımda da bundan bahsederim. Tuvalet bir eğitim modeli değil, bir yönlendirme modelidir ve bunu yapması gerekli olan hayvan sahibi ve ailenin kendisidir. Yani başka bir merkeze gidip tuvaletini öğrenmek değildir. Nasıl e, bunu empati yapmak bunda çok kolay. Nasıl şöyle bir mantık yoksa, işte bir çocuğunuz var, ne yapıyorsunuz? Çocuğunuzu bir okula yazdırıp tuvaletini öğrettirmiyorsunuz. Kendiniz evde ilgilenerek, yönlendirerek, pekiştireçler kullanarak organizasyon yapıyorsunuz. İşte aynı mantık köpek için de geçerli. Köpeğin tuvalet eğitimi yoktur, tuvalet yönlendirmesi vardır. Bu çok sık rastlanılan, insanların biraz toleranssız olduğu bir konu ya da e, bu, bu olguyla mücadelede bazen yenik düştüğü bir konu. Bunun haricinde bebeklik sürecindeki kemirmeler, el ayak ısırmaları, e, özellikle statü ilişkili problemler bize sıklıkla sorulan sorulardır hayvan sahipleri tarafından.
Covid on dokuz dedektör köpeğini izledik hocam. Veteriner fakültesi öğrencileri olarak gurur duyduk, çok imrendik.
Hı hı.
Peki bu işi yaparken en zorlandığınız yanı neydi? Yani şurada çok zorlandım ya da şu beni bir türlü <laughs> bırakmadı.
Tabii ki en zorlandığım yan prosedürdü. Yani insanlara bunu inandırmak, başlamasını sağlamak çok zordu. Çünkü işte TÜBİTAK'ı ikna etmeniz gerekiyor, etik kurul raporlarını beklemeniz gerekiyor. Türkiye'de en büyük sıkıntılardan biri bilimsel çalışmaların önüne bu tip engellerin çıkması. Engel olarak demeyelim de sürelerin çok uzun olması. Yani bu ivedilikle organize edilmesi gereken bir şey. Pandemik bir durum var. Ülke tehdit altında, tüm dünya tehdit altındayken bu tip şeylerin daha hızlı organize edilmesi gerekiyor. Çünkü bu bilimsel bir çalışma. Çok çabuk organize ederseniz daha çabuk başarıya ulaşırsınız ya da sonuca ulaşırsınız. Bazen başarısızlık da olabilir bilimsel çalışmalarda ama burada en büyük problem bizim için zamandı. Yani ben bunu pandemi başladıktan iki ay sonra önerdim fakat kabul görmesi neredeyse on ay buldu. on ayı buldu ve çok kısa bir sürede, üç ay gibi kısa bir süre içerisinde de tamamladık.
Hocam, Köpek Irkları ve Bilimleri Federasyonu'nun hakemliğini yürütüyorsunuz. Bunun hakkında bize bilgi verebilir misiniz acaba?
Şimdi tabii Köpek Irkları ve Bilimleri Federasyonu diye bir federasyon var. Kinoloji Federasyonu. E, bu federasyonun bünyesinde ben de e, hakemliklerim var. Hem iş köpeği kısmında hem de ırk standartı kısmında. Özellikle Doberman, Schnauzer ve Pinscher sınıfı köpeklerin ırk standartı hakemiyim. E, belli zaman dilimlerinde belli yarışmalar senelik organize ediliyor veyahut da değerlendirmeler organize ediliyor. Buralarda hakemlik yapıyorum ve ırkın standarta uygun olup olmadığının çek edilmesi, bazen de e, küçük sınavların e, hakemliğini yapıyorum. Bu federasyon da özellikle köpek seven insanların, köpekle yaşamaya entegre olan insanların e, sporlu programlara girebilmesi, kendi sevdiği ya da ilgi duyduğu ırkların özelliklerini öğrenmesi, e, gerçekte olması istenilen standartlara ulaşabilmesi için kurulmuş, hedeflenilmiş e, bir federasyon. Bu federasyonun bünyesinde biz de hakemliğimize senelerdir devam ediyoruz.
Hocam bir soru da ben sormak istiyorum.
Tabii ki.
Köpek eğitmeni olmak isteyenler ne yapmalı? Köpek eğitmeni e, nasıl yapılır eğitmenliği? Tavsiyeleriniz nedir?
Şimdi en başta tabii ki hep söylediğim şey, köpek eğitimiyle ilgilenmek isteyen insanların mutlaka köpek davranışları konusunda ilk önce kendini yetiştirmesi gerekir. Bir kere çok iyi bir teorik altyapısının olması gerekiyor. Özellikle e, kinoloji konusunda, davranış konusunda iyi bir altyapıya sahip olmak gerekiyor. Benim net tavsiyem kesinlikle yabancı dilinin olması gerekiyor. Çünkü e, bunun eksikliği söz konusu olduğu takdirde bilgiye ulaşma şansınız olmuyor. O yüzden mutlaka e, yabancı dil konusuna önem göstermelerini tavsiye ederim. Bol tabii ki yayın takip etmek, okumak, kütüphanelere üye olmak. Özellikle internet üstünden artık çok kolay. Bizim zamanımızda çok zor şeylerdi. Yani ben bir kitabı dört ay beklediğimi bilirim yurt dışından gelecek de okuyacağım diye.
E, o yüzden bu tip avantajları değerlendirmek, bol konsültasyon yapmak ve bu bu konularda tecrübe edinmek hedefli kurulmuş olan merkezlerle işbirliği yapmak, öğrencisi olmak, işte staj, staj yapmak, intern gibi e, oralarda çalışmalar yapmak, yurt dışı korelasyonu kesin kes. Çünkü farklı farklı ekolleri görebileceğiniz yer yurt dışı. Benim ağırlıklı tavsiyem Avrupa'dır. E, Amerika ve Kanada'yı biraz şişirme bulurum bu konuda. Mutlaka iyiler var ama bu işin e, ana vatanı Avrupa. Dolayısıyla işte çok e, önemli bir takım şeyler var, e, davranışçılar var. Onlarla korelasyonlu çalışmalar, ziyaretler, kurslarına katılmak, işbirliği yapmak ve tabii ki bol tecrübe. Tecrübe e, en önemli nokta. O yüzden tecrübeye önem göstermek.
Hocam bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz biz. Çok güzel ağırladınız bizi.
Rica ederim, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Umarım e, veteriner fakültesi öğrencileri özellikle ya da veteriner hekim adayları e, bu, bu anlattıklarımdan istifade edecektir. Çünkü köpek eğitiminde altyapı veteriner hekim olduğunuz zaman çok sağlam temeller üzerine oturuyor. Olayı sadece köpek eğitmenliği olarak, ticari getirisi olan bir iş olarak algılamamak gerekiyor. Bu işi severek yapmanız gerekiyor. Kaygılarınız ticari algılar üzerine olursa her meslekte olduğu gibi özellikle bu tip canlıyla, özellikle de tür dışı, tür dışı bir canlıyla kurduğunuz ilişkide e, ciddi aksamalar olur. Sadece olguyu ticari algılamamak gerekiyor. Ben bundan otuz yıl önce bu işe başladığımda herkes benimle dalga geçiyordu. E, işte köpek eğitimi ne ya, manyak mısın? Bunu nasıl bir iş haline getirebilirsin ki? Buna benim ailem de dahil olmak üzere inançları yoktu. Ama şimdi sektörün geldiği durum çok ortada. Bazı şeylere bazı insanlar liderlik yapar ama önemli olan şey o insanın yetiştirdiği, o insanların yetiştirdiği kişilerin onu, o işi daha ileriye taşıması önemlidir. Ben de tabii ki bu konuda meslektaşlarımın başarılı olması isteği içerisindeyim. Yani veteriner hekimlerin. Çünkü veteriner hekim olmanın ben her zaman avantajını bu işte e, farkını çok yaşadım. E, meslektaşlarıma veyahut da meslek adaylarına da önerim. Özellikle davranış konusunda, bu sadece köpek davranışları değil. Ben yedi kedim var evimde. yedi kediyle yaşıyorum. Köpeklerim var tabii ki. Ee, sadece köpek davranışları değil, kedi davranışları, egzotik hayvan. Yani yelpaze o kadar geniş ki vahşi hayvanlar da dahil olmak üzere e, herkesin bir kola yönelmesi gerekli oldu. Artık ucu çok, çok açık bu işin. Veteriner hekimler için ucu çok açık. O yüzden her yöne gidebilir. Ama davranış çok keyifli. Özellikle tür dışı bir canlının davranışlarını merak etmek, anlamaya çalışmak oldukça önemli. Tabii ki bu e, tatmin karşı tarafa zarar vermeyecek ya da onu rahatsız etmeyecek şekilde organize edilmeli. Özellikle vahşi hayvanlar için e, söylüyorum. Çok fazla hayatlarına müdahale etmeyin de doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Çekimlerimiz burada son buluyor.
Bizleri e, YouTube kanalımızda takip etmeyi, videomuzu beğendiyseniz eğer like atmayı,
Unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Tarkan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Murat hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Yardım eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir gündü. Çok keyifli geçti günümüz. Bir kere daha olsa bir kere daha Ankara'ya bunlar için geliriz. O kadar, o kadar güzel bir gün.
bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Bu videomuzda, bu bölümümüzde daha doğrusu daha çok ekran karşısında biz vardık. Ama arkasında Oğuzhan muhteşem e, çekimleriyle yardımcı oldu.
Ekran arkasının emeğini de unutmayalım. Oğuzhan arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, buradan Hasvet ve Unique'le sponsorumuz oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel insanlarla kavuşmamıza en çok sebep olanlar onlar.
Biz buradaysak onların destekleri sayesinde bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ee, zaten serimiz devam edecek. Bir sonraki videoda yine görüşeceğiz. Yine biz buradayız. Biz bir yere gitmiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.